Sevgili öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yedinci sınıf birinci dönem matematik yazılı sorularını e, cevaplayacağız. E, bir yazılı örneği olması açısından önemli bir ders. E, videonun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Birinci sorumuz sekiz puanlık bir soru. Şöyle, aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz. E, şimdi birinci soruyla başlayalım. Artı sekiz artı artı on üç. Her ikisi de pozitif olduğu için direkt sayılarımızı topluyoruz. sekiz on üç daha yirmi bir yapar. Eksi on artı iki. Buradaki sayımız negatif. Buradaki sayımız pozitif. E, işaret farklı olunca aradaki farkı alıyorduk. ondan ikiyi çıkartıyoruz. sekiz kalıyor. Sonra mutlak değerce büyük olan işaretini de önüne yazıyoruz. Eksi oluyor. Burada e, çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemini şöyle yapıyorduk. Birinci sayıyı aynen yazıyorduk. Aradaki eksiyi artıya çeviriyorduk. İkinci sayıyı da işaretini değiştiriyorduk. Bu yani bunu da artı yapıyoruz. Artı on iki yapıyoruz. Sonra bu artık e, toplama işlemine dönüşmüş oluyor. E, işaretleri farklı olduğu için ikisinin farkını alıyoruz. yirmi altıdan on ikiyi çıkartıyoruz. dört, bir kalıyor. Sonra büyük olanın işareti olan eksiyi de sonucun önüne yazıyoruz. D şıkkını yapalım. Bunları ikişer ikişer yaparsak şurası artı dört, eksi üç olmuş oluyor. Aradaki fark bir oluyor. Yani burası artı bir. Şu ikisini de yine yaparsak birisi eksi, birisi artı. Aradaki farkı alıyoruz on beş. Büyük olan işareti eksi. Sonra bunları buraya alalım. Artı bir. Aradaki işaret artı. Eksi on beş. Ee, yine toplama işleminde işaretler farklı olduğu için aradaki farkı alıyoruz. on dört. Büyük olanın mutlak değerci büyük olan işareti eksi olduğu için sonucun önüne eksi yazıyoruz. Soru ikiye geçelim. Aşağıdaki işlemlerden kaç tanesi doğrudur diyor. İşlemlerimizi teker teker yapalım. Şimdi burada bir çıkarma işlemi var. O zaman bunu şurada yaparsak eksi sekiz, çıkarmayı toplamayı çeviriyoruz. Eksi yirmi biri artı yirmi bire çeviriyoruz. Eşittir. E, işaretler farklı olduğu için farkını alıyoruz. yirmi birden sekiz çıkarsa on üç kalır. Büyük olan işareti artı olduğu için artı on üç olur. Demek ki doğruymuş. İkinciye bakalım. Önce parantez içini yaparsak şurayı. E, eksi iki, eksi beş. Burası ne yapar? Eksi yedi yapar. Şurası da eksi yirmi yedi yapar. E, eksi yedi, aradaki işaret artı, artı, eksi yirmi yedi toplarsak ikisi de eksi olduğu için sonuç eksi olacak. yirmi yedi, yedi daha otuz dört olacak. Eksi otuz dört. Sonuç artı otuz dört. O zaman bu yanlış.
Üçüncüye bakalım. Artı ikinin karesi dörttür. Önce parantez içi, parantez içinde de üslü ifadeyi yapıyoruz. Eksi üçün üçüncü kuvveti bir kenarda yapalım. Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç. üç kere üç dokuz. dokuz eksi üç eksi yirmi yedi. Bulduklarımızı yerine yazalım. Burası eksi yirmi yedi. Ee, sonra şuraya tekrar şuradan devam edelim. dört artı şu işaret artı eksi yirmi yedi eşittir. Ee, işaretler farklı olduğu için farkı alıyoruz. yirmi üç büyük olan işaret eksi olduğu için eksi oluyor. Şurası da e, çıkarma işlemi. Onu da şurada tekrar yazalım. Eksi yirmi üç eksi eksi beş. Eksi yirmi üç eksi artı olacak. Bu da artı beş olacak. Eşittir. Eksi ile artının toplamı e, neydi? Büyük olanın işareti önüne yazılıyor. Sonucun önüne yazılıyor. yirmi üçten de beş çıkarsa on sekiz olarak bulunuyor. Eksi on sekiz. Cevap eksi on sekizdir. Şimdi bakarsak e, o zaman bu da yanlışmış. O zaman demek ki sadece bir tanesi doğrudur diyoruz. Cevap B'dir diyoruz. Üçüncü sorudayız. Yandaki işlemin sonucunu bulunuz. Eksi yirmi yedi ile artı sekizi toplayacağız. Eksi yirmi yedi pardon çıkartacağız. Eksi artı sekiz. Eksi yirmi yedi artı eksi sekiz. İkisi de eksi olduğu için eksi yirmi yedi sekiz daha otuz beş. Buraya eksi otuz beş yazıyoruz. Artı sekiz aradaki işlem artı eksi otuz. İşaretleri farklı olduğu için farkını alacağız. otuzdan sekiz çıkarsa yirmi iki kalır. Ee, büyük olan işareti eksi, eksi yirmi iki. Buraya da eksi yirmi iki yazıyoruz. Şimdi bu işlemleri yapalım. Eksi otuz beş. Aradaki e, işaret eksi, eksi yirmi iki. Eksi otuz beşi aynen yazıyoruz. Eksiyi artıya çeviriyoruz. Eksi yirmi ikiyi artı yirmi ikiye çeviriyoruz. İşaretler farklı. Aradaki farkı alıyoruz. otuz beşten yirmi iki çıkarsa beşten iki çıktı üç. üçten iki çıktı bir. Büyük olan işareti eksi olduğu için eksi, demek ki cevap eksi on üçmüş diyoruz. Evet, dördüncü soruya geçtik. Bir sayı doğrusu var. Eksi beş ve yedi aralığı altı eş parçaya bölünmüştür. Buna göre A artı B eksi C artı D eksi E işleminin sonucunu bulunuz diyor. Şimdi şöyle yapacağız. Önce yediden beşi çıkartmamız lazım. Çözüm diyelim. yedi eksi eksi beş eşittir yedi artı beş, o da eşittir on iki. Demek ki burası on iki parçaymış. Şu aralık beş ile yedinin arası on iki parçaymış. altı eş parça ayrılmıştı. Demek ki her biri, her bir parça tekrar ikiye ayrılacak. Şöyle.
Şu şekilde. Tekrar ikiye ayrılacak. O zaman tekrar yerleştirirsek eksi beş, burası eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi olmuş oluyor. Böylece sayılarımızı şimdi sayılarımızı yerlerine yerleştirelim.
Evet,
A yerine eksi üç yazıyoruz. Artı B yerine eksi bir yazıyoruz. Artı e, eksi. Pardon, burası eksi olacak. Evet, eksi C yerine bir yazıyoruz. Artı üç yazıyoruz. Eksi e, E yerine de beş yazıyoruz. Şimdi bunları şu şekilde yapalım. Eksi üç, eksi bir daha eksi dört yapar. Bulduklarımızı yazalım. Eksi dört, eksi bir, artı üç, eksi beş. Şimdi eksi dört, eksi bir, eksi beş yapar. Eksi beş daha eksi on yapar. Artı üç. Bu işlemi de şöyle yapıyoruz. Ee, önündeki sayının önündeki işareti e, sayının işareti olarak düşünüyoruz. Ve arada da toplama var diye düşünüyoruz. Yani şöyle düşünüyoruz. Eksi on artı artı üç eşittir ne yapar? Aradaki farkı alacağız. İşaretler farklı olduğu için yedi olacak. Büyük olan işareti eksi olduğu için eksi yedi olacak. Veya direkt hiç parantez kullanmadan eksi on artı üç eşittir eksi yedi diyebiliriz. Beşinci soruyu yapalım. Beşinci sorumuz dört puanlık bir soru. Tanımsız bir, pozitif ve negatif kelimeleriyle ilgili yukarıdaki sayı ve kelimeleri boşluklara doğru bir şekilde yerleştiriniz diyor. Biri pozitif, diğeri negatif iki tam sayı birbirine bölünürse bölüm nokta nokta işaretli bir sayı olur. Birisi pozitif olsun artı üç, birisi de negatif olsun. Böldüğümüz zaman eksi üç olur. Yani ne oluyormuş? Negatif. B şıkkı her tam sayı paydası nokta nokta olan bir rasyonel sayıdır. Her tam sayının e, paydasına mesela beş, paydasına bir yazdığımız zaman bu nedir? Bir rasyonel sayıdır. Aynı zamanda beş bir tam sayıdır. O zaman buraya bir yazıyoruz. sıfır hariç herhangi bir tam sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Yani mesela beş bölü sıfır bu tanımsızdır. E, negatif iki e, sayının çarpımı nokta noktadır. İki tane negatif sayı alalım. Eksi üç, eksi bir. Ne olur? Artı üç olur. Yani buraya ne yazıyoruz? Pozitif yazıyoruz. Şimdi de altıncı soruyu yapalım. iki bölü üç, eksi beş bölü altı ve bir bölü iki e, rasyonel sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. E, şimdi şöyle bakarsak paydalarına, bunların paydasını biz altıda eşitleyebiliriz. iki bölü üç, eksi beş bölü altı, bir bölü iki. Burayı üç ile, burayı da iki ile genişletelim. dört bölü altı, eksi beş bölü altı ve üç bölü altı olarak buluruz. Şimdi eksi beş bölü altı zaten en küçüktür. Bunu buraya yazalım. Eksi beş bölü altı küçüktür. Sonra şu ikisini sıralayacağız.
E, paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Küçük olan da daha küçüktür. O zaman üç bölü altıyı yazacağız. altıyı yazacağız ve böylece sıralamayı yapmış oluyoruz. Yedinci soruya bakalım. Aşağıda verilen rasyonel sayıların ondalık gösterimlerini yazınız diyor. Şimdi burada da şöyle yapacağız. Paydalara bakarsak bunun paydası yirmidir. Burayı beş ile genişlettiğimizde e, paydası yüz olur. O zaman hem payı hem paydayı beş ile genişletelim. dokuz kere beş kırk beş, e, yirmi çarpı beş yüz oluyor. Bunu da ondalık gösterim olarak yazdığımız zaman sıfır virgül kırk beş olarak yazıyoruz. Zaten bunu okurken sıfır tam yüzde kırk beş şeklinde okuruz. E, bu da zaten yüzde kırk beş. Evet, diğer soruya bakarsak on yedi bölü iki. Bunu da paydayı on, yüz, binin katı olacak şekilde düşündüğümüzde onun katı yapabiliyoruz. Yani burayı beş ile, burayı da beş ile çarparız. Burası eksi payda on olur. Yukarısı da on yedi ile beşi çarparsak kısa yol neydi? on ile çarpıp ikiye bölmekti. Yani yüz yetmiş, yüz yetmişi de ikiye bölersek doksan beş yapar. Bu da eşittir eksi dokuz buçuk yapar. Böylece ondalık gösterim şeklinde yazmış olduk. Sekizinci soruya bakalım. Ee, burada A ve B iki sayı verilmiş. A artı B nedir diye soruluyor. O zaman e, hemen A'yı yapalım. Bir bölme işlemi var. seksen sekiz eksi seksen sekizi artı dörde bölüyor. Ee, birisi eksi birisi artı olduğu için sonuç eksi olacak. seksen sekizi de dörde bölersek yirmi iki olarak sonucu buluruz. Burada da bir çarpma işlemi var. Bir, ikisi de eksi olduğu için sonuç artı olacak. yirmi ile ikiyi çarparsak kırk olacak. Şimdi bu ikisinin toplamı soruluyor. Eksi yirmi iki artı kırk eşittir. Burada işaretler farklı olduğu için aradaki farkı alacağız. kırktan yirmi ikiyi çıkartırsak ondan iki çıktı sekiz kaldı. üçten iki çıktı bir kaldı. Sonuç ne olacak? on sekiz olacak. İşareti ne olacak? Büyük olan artı olduğu için artı on sekiz olacak. Cevap artı on sekizdir diyoruz. Dokuzuncu soruya geldik. beş puanlık bir soru. Aşağıdakilerden hangisi bir rasyonel sayı değildir diyor. Şimdi rasyonel sayı olması için A bölü B şeklinde yazılması gerekiyor. E, paydanın sıfırdan farklı olması gerekiyor. Şimdi e, A'nın ve B'nin de e, tam sayı olması gerekiyor. E, tam sayı A ve B de tam sayı olması gerekiyor. Rasyonel sayı değildir. Şimdi A şıkkı rasyonel sayı. B şıkkı da rasyonel sayı bu kurallara göre. C şıkkı e, yine rasyonel sayı çünkü bu bir tam sayıdır. Bu da bir tam sayıdır. Dolayısıyla bu da bir rasyonel sayı. Fakat D'ye gelince D e, rasyonel sayı değildir. Çünkü payda da onuncu sorudayız. Aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi eksi iki ile eksi bir arasındadır diyor. Bir sayı doğrusu çizelim.
E, sıfır, eksi bir, eksi iki olsun. Şimdi burası e, eksi yedi bölü iki. Yani nedir burası? Eksi üç buçuktur. Yani eksi üç ile eksi dört arasındadır. Yani şu tarafta bir yerdedir. O zaman bu değil. E, eksi beş bölü üç. Eksi beş bölü üçü normal bölme yapalım. beşi üçe bölelim. Bir kere var. bir kere üç, üç, iki. E, bir tam iki bölü üçtür. E, eksi olduğu için de eksi bir tam iki bölü üçtür. Yani eksi bir ile e, eksi ikinin arasındadır. E, şöyle farklı bir renkle gösterelim. E, üçe bölüyoruz eksi bir ile eksi ikiyi. Şöyle. Ve iki olduğu için, şurada iki olduğu için de iki parçaya alıyoruz. bir, iki. Yani şuradadır. Eksi bir tam iki bölü üç. Yani eksi beş bölü üç buradadır. Yani sorumuzun cevabı B şıkkıdır diyoruz. Eksi bir bölü iki zaten şuradadır. Eksi iki bölü bir de zaten eksi ikinin tam üstündedir. O zaman demek ki e, cevabımız B'ymiş diyoruz. on birinci soruyu yapalım. E, bu soruda on puanlık bir soru. on üç bölü üç rasyonel sayısına ait devirli ondalık gösterimi bulunuz diyor. Hemen bölme işlemi yapıyoruz. on üçü üçe bölüyoruz. üçü on üçün içinde üç dört kere var. dört kere üç on iki. bir kaldı. İşleme devam ediyoruz. Buraya bir sıfır yazıyoruz. Buraya da virgül koyuyoruz. Onun içinde üç üç kere var. üç kere üç dokuz. bir kalıyor. İşleme devam etmek için yine buraya sıfır yazıyoruz. Ee, yine üç kere var. üç kere üç dokuz. Yine bir. Böyle bu şekilde devam ediyor. Burası bu şekilde devam ediyor. Bunu kısa olarak yazarsak dört virgül üç. Çünkü sürekli üç devam ettiği için üçün üstüne çizgi koyuyoruz ve bu şekilde gösteriyoruz. on ikinci sorudayız. on ikinci sorumuz da on puanlık bir soru. Ee, bu işlemi yapınız diyor. Eksi üç üzeri üç. Şimdi e, eksi üçün üçüncü kuvvetini bir alalım önce. Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç. Önce eksini çarpalım. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artı dokuzdur. Artı dokuz çarpı eksi üç. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. üç kere dokuz yirmi yedidir. Yani burası eksi yirmi yedi. Şimdi eksi bir üzeri yirmiye bakalım. Eksi bir üzeri yirmi. Bunu tek tek yapmamıza gerek yok. Burası eğer çiftse burası e, artı çıkar. Sonuç artı bir çıkar. Eğer buradaki kuvvet negatifse eksi bir çıkar. yirmi çift sayı olduğu için bunun sonucu artı birdir diyoruz. Şimdi yerine yerleştirelim. Evet, buraya eksi yirmi yedi yazıyoruz. Artı, buraya da artı bir yazıyoruz. İşaretleri farklı olduğu için aradaki farkı alıyoruz. yirmi altı. Büyük olan işareti eksi olduğu için eksi yazıyoruz. Demek ki cevabımız eksi yirmi altıymış diyoruz. Evet sevgili çocuklar, sorularımızın hepsini evet, sevgili çocuklar, sorular bu kadar. Soruları e, dikkatli bir şekilde çözerseniz e, size çok faydalı olacağını düşünüyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.